Sayın seyirciler, enflasyon sepetinde en çok payı alan kalemlerden biri gıda ve ticaret borsalarında belirlenen fiyatlarla market fiyatları arasında olması gerekenden fazla uçurum var. yirmi yedi kuruşa alınan yumurta bir lira yirmi sekiz kuruşa, siyah zeytin de dört katından fazla fiyata satılıyor. İşte ticaret borsaları yetkilileri bu fiyatların şişirilmiş olduğunu söylüyor. Fiziki denetimden çok elektronik denetime ihtiyaç duyulduğunu belirtiyorlar.
Ticaret borsalarında gıda fiyatları belirleniyor, anlık yayınlanıyor. Peki bu fiyatlar nasıl hesaplanıyor?
Türkiye'nin her tarafında üretim yapılıyor. Biz bunları aldığımız verilerle yüz on üç tane borsa var. Bu bölgelerde yapılan üretimin ve kaça satıldığı, ne kadar üretim yapıldığı ile ilgili bilgisine her an e, ulaşabiliyoruz. Bu fiyatlar kendi kendine oluşuyor. Arz talep karşılığı oluşan bir şey.
Belirlenen fiyatlar nispeten uygun görünse de market raflarındaki etiketlerde durum farklı. Örneğin kilogramı iki lira altmış beş kuruş olarak belirlenen bulgur markette on bir lira kırk kuruşa satılıyor. Bir yumurta yirmi yedi kuruştan bir lira elli beş kuruşa çıkıyor. Bir kilogram siyah zeytinin fiyatı dört katından fazla artıyor. Bir kilogram piliç altı lira doksan iki kuruştan yirmi sekiz lira iki kuruşa çıkıyor. Bir kilogram makarna bir lira yetmiş altı kuruştan dört lira elli kuruşa çıkıyor.
Gerçek fiyatları orada görebiliyorsunuz. Şişirilmiş fiyatları marketlerde, büyük marketlerde, dağıtıcıda görebiliyorsunuz. Aradaki fark uçurum. Yani bunun önüne geçmemiz lazım. Yeni hal kanunun çıkması lazım.
Peki bu fahiş artışın önüne nasıl geçilebilir?
Dağıtım şeklinin bir şekilde üreticiden tüketiciye, tüketiciye gidene kadar olan kısmı ile ilgili denetimin artık elektronik ortamda yapılması lazım. Fiziki olarak bunu yapmanız mümkün değil.
Türkiye'deki yüz on üç ticaret borsası anlık olarak piyasada belirlenen fiyatları internet sitelerinde yayınlıyor.